Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la Günaydın'ı sunar.
Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz.
Akaryakıta yine zam kapıda gibi görünüyor.
Gündem Kıbrıs'ta başlayalım. Yollarda can pazarı. Gündem Kıbrıs'ın bugünkü...
Ortada hasta var, hastanın sahibi yok.
Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz. Yeni bir haftaya başladık. Tabii sevgili Fehmi Oktay, Meteoroloji Dairesi eski müdürü, Gündem Kıbrıs ekranlarından duyurmuştu bu hafta hep yağış var diye. Belli ki bu hafta hep yağmurlu bir haftaya uyandık. Kazasız belasız olsun. Araç sürücülerine buradan aman diyelim, dikkatli. Hafta sonu hareketli bir zaman yaşadık. Üzücü bir haber de vardı aynı zamanda. Alayköy'ün sevilen isimlerinden bir şahıs hayatını ne yazık ki trafikte yine kaybetti. Karşıdan karşıya geçtiği söyleniyordu veya yol kenarlarında sürekli yürüdüğü söyleniyordu. Üzen bir haber oldu. Bunun dışında yine dün gece saatlerinde bir gece kulübünde bir kurşunlama olayı meydana geldi. O da çok enteresan. Ne olduğunu bilmiyoruz. <coughs> Kim olduğunu henüz bilmiyoruz. Polisin konuyla ilgili soruşturması devam ediyor. Bu kapsamda tabii ki tutuklama olacaktır. Mutlaka orada kamera kayıtları vesaire vardır. Hatta dahası muhtemelen oranın işte güvenliğidir, şusudur, busudur, kim olduğunu biliyordur. Polisin en kısa sürede yakalaması bekleniyor. Yani kimse saat 10-10.30 civarında gidip bir anda gece kulübünün dışından kapısına ateş açmış. Dört el ateş açıldığı söyleniyor. Neyse ki yaralanan veya ölen olmadı. Bununla ilgili ayrıntı ve detayları da yine Gündem Kıbrıs'ın sitesinden takip edebileceksiniz arkadaşlar. Zaten şu anda ekranda Geçiriyorlar. Sosyal medya, Twitter adresimiz, Facebook adresimiz, Instagram adresimiz yine keza sizlerle beraber buluşuyor. Bizi buralardan takip edebilirsiniz. Hafta sonu yaşanan bu hareketlilikten, yani sokaktaki hareketlilikten siyasetin hareketine geçiyoruz. Başbakan Ünal Üstel hayvancılara müjdeli bir haber verdi. Fakat yollarda hiç kimsenin güvenli olmadığı konusunda yıllardır uyarı yapan Sayın Avcı'nın da, Mehmet Avcı'nın da yine uyarısı var. Bugün gazetelerde okuyacağımız çok önemli bir kaynak artışı var. Az sonra sizinle beraber paylaşacağım ve bugün ayın 24'ü, 24 Aralık'ta Maliye Bakanlığı özellikle duyurmuştu 13. maaşların hesaplara yatacağıyla ilgili. Haber merkezimizin yapmış olduğu çalışmalar var. Yeni yılda kim nerede ne yapacak veya geneli Kıbrıslı Türklerin yeni yılda yurt dışına çıkacak mı çıkmayacak mı? Genellikle Avrupa tercih edilmiş. Gün içerisinde onun da yine haberini sizinle beraber paylaşacağız. Yani anlayacağınız 13. maaşlarını bazıları, bazı kesimler bankalardan çoktan almışlar bile. Evet, Gündem Kıbrıs'ın ön sayfasıyla başlayalım. Bence stratejik bir haber var sürbaşlıkta. Rum Savunma Bakanı'ndan beklenmedik açıklama aslında. Amerika Birleşik Devletleri ile askeri ilişkilerin, stratejik ilişkilerin güçlendirilmesi, bağların sıklaştırılması gerektiğini söylüyor Rum Savunma Bakanı. Peki kime karşı askeri işbirliğinin güçlendirilmesi gerektiğiyle ilgili de detay vermemiş. Doğu Akdeniz bölgesini işaret etmiş. Güney Kıbrıs'ın istikrar ve işbirliği bacağı olarak Doğu Akdeniz bölgesindeki rolünün yüksekliğinin doğrulandığını öne sürmüş. Adanın jeopolitik ve jeostratejik konumuna dikkat çekiyor. Yani jeopolitik ve jeostratejik konumu Doğu Akdeniz dedi mi, yani bu üç unsur bir araya geldi mi Rum Savunma Bakanı'nın kime karşı Amerika Birleşik Devletleri ile askeri ve stratejik işbirliğinin daha da güçlendirilmesi gerektiğini söylediği ortaya çıkıyor. Kime karşı? Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı. Çünkü adanın, eğer bir Rum Savunma Bakanı, adanın jeopolitik duruşu, adanın yine aynı şekilde jeostratejik konumu ve Doğu Akdeniz dedi mi kimi düşman görüyorlar, kime karşı savunmayı arttırmak veya hücum gücünü arttırmak isteyebilir? Söyleyelim, Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı. Rum Milli Muhafız Ordusu'nun da bir şekilde güçlenmesi gerektiğini söylüyor. Ancak Kıbrıs halkını temin etmek isterim ki operasyonel hazırlığı geliştirme ve güçlendirme açısından çok iyi bir düzeyde bulunuyoruz diyor. Bir operasyondan bahsediyor Rum Savunma Bakanı. Ahmet İkidereli günaydınlar demiş bize. Günaydın sevgili Ahmetciğim, sana da selamlarımı gönderiyorum buradan.
Ve bu açıklamaların sonrasında Toplumcu Demokrasi Partisi Genel Başkanı sevgili Zeki Çeler bu açıklamaların, Rum tarafının silahlanmasının, yapmış olduğu stratejik ve işbirliklerinin hayra alamet olmadığını söyledi. Çok da doğru söyledi açıkçası. Geçtiğimiz akşam savaş uçaklarının da alçak uçuş yaparak Lefke üzerinden geçtiğini hatırlatmış, tehlikenin boyutuna işaret etmiş ve kimsenin savaş uçaklarının uğultusunu normalleştirmeye kalkmaması gerektiğini de Zeki Çeler sözlerinde söyledi. Tırmanan bir tehlikenin boyutu var dedi. Savaş korkaklık, barışsa cesaret ister ve cesur olun dedi. Kıbrıs konusuna da atıfta bulunarak sevgili Zeki Çeler. Ve Yeni Düzen gazetesine bakıyorum. Yeni Düzen gazetesi ödemeler yapılmıyor, bürokrasi hantal gidiyor başlığıyla çıktı. Müteahhitler Birliği Başkanı Cafer Gürcafer, depreme karşı yapı güçlendirme çalışmalarının mali sorunlar sebebiyle durduğunu açıkladı. Diğer yandan çok ciddi bir kaynaktan da bahsediliyor hükümet açısından. Az sonra o haberi de size vereceğim. Müteahhitler Birliği Başkanı Cafer Gürcafer, yapı güçlendirme çalışmalarının mali sorunlar sebebiyle durduğunu belirterek olası bir depreme karşı ciddi uyarılarda bulundu. Fay hatlarının enerji yüklendiğine ve tehlikenin büyüklüğüne dikkat çeken Gürcafer, deprem yarın da olabilir, 50 yıl sonra da, ancak devletin umarsızlığı asla kabul edilemez dedi. Ön sayfada yer alıyor. Konut bazında araştırma yaptık. Konutların %70'i stüdyo ya da 1+1. Tatil amaçlı yapılan evlerdir. Dubleks çok az miktarlardadır. Ülkeler bazında araştırma yaptık. Satın alanların %40'a yakını Türk ve KKTC'li. Ondan sonra Avrupa ülkeleri, Rusya, en az alan milletse İsrailliler. Yani şişirildiği ve söylendiği kadar İsrailliler veya topraklarımızın Yahudileşmesi gibi bir şeyin söz konusu olmadığını, stratejik verilerin bunu bize söylediğini ve kapsamlı bir araştırma yapıldığını söylüyor Cafer Gürcafer. Emrah'cığım şunu kapatır mısın? <coughs> Karanlıkta gelen ölüm yine Yeni Düzen gazetesinin ön sayfasında yer alıyor. Az önce program girişinde söylemiştim. Hüseyin Ulu sevilen bir bireydi. Alayköy'ün çok sevilen bir ismiydi. 46 yaşında ne yazık ki yolların aydınlık olmamasına kurban gitti. Tabii aracın da süratli olması bir anda önemli bir faktör. Ne olursa olsun araçlarımızı bu kadar süratli sürmememiz gerekiyor. En azından çarpma anında bir insanı öldürecek kadar da süratli olması karanlığın suçu değil. Yani bunu da bilmemiz lazım. Evet, yollar karanlık olabilir. Evet, güvenli de olmayabilir. Ama bir insanı çarpma anında öldürebilecek, olay yerinde öldürebilecek kadar süratli olduğunu da hiç kimse görmezden gelmesin. Evet, yollar karanlık, bitti, adam o yüzden öldü. Hayır.
Gelen kişi de, arabayı kullanan kişi de süratli bir çarpma anında bu adamı öldürdü. Bunu unutmayalım. O yüzden trafikte bilinç çok önemlidir. Başta da söylediğim gibi bilinçli taksirle adalet sağlanmaz sür başlıkta yer alıyor. Şampiyon Melekler yine Yeni Düzen gazetesinde. Necla Sevil'e de buradan günaydınlar diliyorum. Aynı kalplerden ben de size iletiyorum. Evet, devam edelim. Bu arada Ekspres gazetesi gelsin. Ekspres hayvancıya yönelik kredi paketi açıklandı. Hayvancılar borçlanıyor. Başbakan Ünal Üstel, küçükbaş hayvan üreticilerine yönelik 250 milyon TL'lik 36 ay vadeli ve yıllık %21 faiz oranılı kredi destek paketi oluşturulduğunu açıkladı. Hayvancılarla ilgili. Şimdi 2024 yılı içerisinde küçükbaş hayvancılığına verilen desteklere küçükbaş anaç hayvan varlığımızın da yaklaşık %10 oranında arttığını söylüyor Başbakan Ünal Üstel. Yalnız bu noktada şunu söylemekte fayda var. Şimdi 250 milyon TL'lik 36 ay vadeli ve yıllık %21 faiz. Evet, güzel bir faiz oranı gibi görünse de bunun bir borç olduğunu, borçlandırma olduğunu unutmamak lazım. Hangi hayvancıları, hangi kriterlere göre kapsayacak ona da dikkat etmek ve bakmak lazım. Bunu da söyleyelim. Bağımsız yollarda hiç kimse güvende değil dedi Mehmet Avcı. Ön sayfada yer alıyor özel bir haber. Jale Refik Rogers toplum narkoz etkisinde, hükümet plansız ve vizyonsuz diyor. Yine ön sayfa haber başlıklarından bir tanesiydi. Demokrat Parti'den istifasıyla gündeme gelen Tosunoğlu'ysa bunun gibi düşünenler çoğalıyor diye bir Demokrat Parti'ye saldırı haberini ön sayfada görüyoruz. Havadis gazetesine demiş, yılbaşı onlarla güzel demiş ve yeni yılda otellerimizde, restoranlarımızda olacak olan organizasyonlarla ilgili kısa bir bilgi notu paylaşmış manşetinde bu sabah itibariyle. Halkın Sesi, ülkede 25 bine yakın satılık konut var başlığını kullandı. Kuzey Kıbrıs'ta satılık konut piyasasında patlama yaşanıyor. Satılık konut satışı bir yılda %53 oranında artarak 25 bine çıktı. Ülkede satılık 8 bine yakın villa ve müstakil evle 17 binden fazla apartman dairesi bulunuyor. Satılık konutların yarısından fazlası Girne'de bulunuyormuş. İskele ise satılık konut sayısında Lefkoşa ve Mağusa'yı geçti. Ön sayfada yer alıyor bu haber ve ayrıntıda. Hayvan üreticilerine 250 milyon TL'lik kredi destek paketi.
Diğer yandan narkotikten renkli zehir operasyonu var. Narkotik ekipleri Cihangir'de düzenlediği renkli zehir operasyonunda 345 adet uyuşturucu hap ele geçirmiş. Olayla ilgili Barış Akçimen tutuklandı. Ön sayfada yer aldı. Sanayi Odası'nın bu ayrımcılığı niye diye bir soru sormuş efendim. Halkın Sesi ön sayfada. Sanayi Odası'nın son zamanlarda medyada ayrımcılık yaptığı dikkatlerden kaçmıyor diyor Halkın Sesi. Odanın bu yakışıksız tavrı tepki çekiyor diyor Halkın Sesi ön sayfa haberinde. Bence önemli bir haberdir. Sanayi Odası'nın yeni yönetimi, son dönemdeki yeni yönetimi medya organlarına, medya mensuplarına karşı çok ciddi bir ayrımcılık yapmaktadır. Halkın Sesi'nin ön sayfasında yer alan haberi bizler de Gündem Kıbrıs olarak hissediyor ve biliyoruz. Ne yazık ki üzücüdür bu tavır. Öyleyse tek bir medya organıyla çalışmayı tercih edecekler. Bundan başka haberde çalışmadıkları medya organlarıyla bence yayınlanmamalıdır. Muğla'da helikopter faciası sür başlıkta yer alan haber başlıklarından bir tanesiydi. Üzgünüz ve başımız sağ olsun diyoruz Türkiye'mize de aynı şekilde. Evet, Güneş Gazetesi, aydınlatan gazete 250 milyon TL'lik destek paketini bugün ön sayfa ve manşetine taşıdı. Sür başlıkta Türk askerinin varlığı kırmızı çizgimizdir diyen Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ı görüyoruz. Dünyaya mesajımız nettir dedi Cumhurbaşkanı Ersin Tatar. Bu açıklamayı 25 Aralık Milli Mücadele ve Şehitleri Anma Haftası dolayısıyla yaptı ve Güneş Gazetesi'nde yer aldı bu haber başlığı da. Evet, Avrupa'ya bakalım efendim. Bir zamanlar teröristti, oysa şimdi lider konumunda kucaklaştılar diyor Avrupa Gazetesi. HTŞ ile 10 yıldır işbirliği içindeydik diyen ve böylelikle terörist bir örgütle ilişkilerini itiraf eden TC Dışişleri Bakanı Hakan Fidan bu haberin hedefinde yer aldı. Dün Şam'a giderek eski terörist yeni Suriye lideri Kolani ile görüştü. Bu arada hemen soralım, resmi gazetede terörist olarak ilan edilen bu şahıs terörist listesinden çıkarıldı mı sorusunu da gündeme getirebiliriz. Ön sayfada yer alıyor bu haber başlığı da. 17 yaşında, henüz ehliyetsizdi. Mağusa İskele Anayolu'nda 210 miligram alkollü direksiyon hakimiyetini kaybederek trafik kazasına sebep olmuş. Ön sayfada yer alıyor. Neyse ki hala hayatta. Evet, Avrupa'dan aktaracaklarımız da şu an için bu kadar. Bakıyorum gazetelerde genel anlamda çok da bir şey yok. Dolayısıyla bununla noktalayalım. <laughs> Bugün konuşamıyorum.
Evet, değerli izleyenler, birlikteliğimizi burada noktalıyoruz. Yarın sabah yeni bir günde sizlerle beraber yeni gündem maddeleriyle karşınızda olacağız. Gün içerisinde bize dilediğiniz yerden dilediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. WhatsApp ihbar hattımız, Messenger hattımız, Instagram hatlarımız sizinle beraber hazır ve nazır bekliyor. <laughs> 0548 887 30 30 ihbar hattımız şu anda ekrana yansıttı. Sevgili Güven'e de çok teşekkür ediyorum. Evet, konuşacak çok şey var ama konuşmaya çok da vakit yok. İşler bizi bekler. Görüşmek temennisiyle. Hoşçakalın. Günaydın değerli izleyenler. Yeni bir güne hoş geldiniz.
Akaryakıta yine zam kapıda gibi görünüyor.
Gündem Kıbrıs'ta başlayalım.
Yollarda can pazarı, Gündem Kıbrıs'ın bugünkü... Ortada hasta var, hastanın sahibi yok.
Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la Günaydın'ı sundu.